Sem muita preocupação, elite bota, toca, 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 sem muita preocupação. Elite bota, toca, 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 sem muita preocupação.
Hepinize selam. Beni yeni tanıyanlar için ben Mia. Bu videoda nasıl iyi bir Tocatuber olunur ondan bahsedeceğim. Artıdan yeni Tocatuber'lara veya Tocatuber olmak isteyenlere on tavsiye vereceğim. Hemen videoya geçelim. Birinci madde. Kendinize özgün bir karakteriniz olsun. Mesela şöyle anlatayım. Bir Tocatuber, sevdiğiniz bir Tocatuber, bu hiç değişmez. Mesela yani değişebilir pardon. E, Toca Life Queen de olabilir, Tekna da olabilir, Daisy de olabilir. E, kendinize özgün bir karakteriniz olacak. Yani o kişilerin karakterlerinin aynısını yapmayın. Çünkü o kişilerin karakterleriniz, karakterlerinin aynısını yaptığınızda büyük ihtimalle size şey derler, kopyacı ve benzeri şeyler derler. Ama e, kendi özgün karakterinizi yaparsanız bu sizin için daha iyi olacaktır. Madde iki. Kendinize özgün bir eviniz olsun. Mesela şu şekilde bir Tocatuber'dan, herhangi bir Tocatuber'dan en sevdiğiniz de olabilir, sevmediğiniz de olabilir, stilini beğendiğiniz de olabilir. Ee, bir Tocatuber'ın evini gördünüz ve çok beğendiniz. Ee, o kişi alta şey yazsa bile, ben mesela bütün ev turlarımın altına her zaman şey yazarım. Aynısını yapabilirsiniz. Fakat siz bu evin aynısıyla bir ev turu veya ev vlogu veya işte kanalımda bulunacağınız bir ev yapıyorsanız bu güzel olmayacaktır. Çünkü o ev sizin kendinize özgün bir eviniz olmayacak. Ve bu yüzden de büyük ihtimalle linç yiyeceksiniz. Ve kendinize özgün ev yapmanız bence çok önemli. Çünkü e, mesela kendinize özgün bir eviniz olsun. Yani daha iyi olur sizin için. Anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Birazcık ağzım elime falan dolaştı ama kendinize özgün bir eviniz olması daha iyi. Zaten sizin kendi eviniz olursa işte daha çok kendinizi geliştirirsiniz. Toca Life'da daha iyi evler yapmaya başlarsınız. Fakat burada anlatmaya çalıştığım şey şu değil. Mesela biri evini full beyaz yapıyor. Temasını çok beğeniyorsunuz. Siz de öyle full beyaz bir ev yapabilirsiniz. Bunun temasını beğenebilirsiniz. Fakat aynı evi yaparsanız bu güzel olmaz ve sizin özgün eviniz olmaz. Madde üç. Kanalınızın bir teması olsun. Yani şu şekilde anlatayım. Mesela benim e, nasılsa profil fotoğrafımda bir kış teması var ve profilim kış teması, banner'ım, yanlış söylüyor olabilirim ama banner'ım kış teması ve intromun başı da kış teması. Böyle olunca kış temalı bir kanal oluyorum ve daha iyi oluyor. Yani bir temanız olsun belirli. Yani bunun yanında şöyle olsaydı mesela benim e, profil fotoğrafım bembeyaz olsaydı ama e, banner'ım, e, banner olmayabilir adı, kusura bakmayın. Banner'ım kırmızı olsa uyumlu olmazdı. Bu yüzden kanalınızın bir teması olsun.
Madde dört. Kanalınızın bir konusu olsun ve o konu dışına çıkmayın. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl bir konu yani? Şimdi burada biz Tokatuber'lıktan bahsediyoruz. Diyelim siz bir Tokatuber'sınız ve e, şu şekilde siz bir Tokatuber'sanız siz bir Tokatuber'sınız. Yani bunu farklı bir hesapta farklı bir oyun videosu çekebilirsiniz. Ama kendi hesabınızda farklı bir oyunun videosunu çekerseniz bu güzel olmaz. Çünkü mesela sen bir Tokatuber'sın ve diyelim Roblox'a gitti ama Roblox videosu çekiyorsunuz, tamam mı? Kendi Toca Life kanalınızda Roblox videosu çektiniz. Şimdi size o Roblox videosunda gören birkaç kişi olsa bile abone olacak. Ve e, o aboneler sizin Toca Life videolarınızı izlemeyecek. Böylelikle de YouTube o izlenmeyen aboneleri zaten çekecek. Ve yani izlenmeyen aboneler de çok saçma oluyor ve sizin keşfetinizi kapatıyor. O yüzden konunuzun dışına çıkmayın. Madde beş. Shortlarınıza, konunuza yani kanal konunuza uygun videolar yükleyin. Burayı da şu şekilde anlatabilirim. Az önce verdiğim örnekteki gibi düşünün. Şimdi siz bir Tokatuber'sınız ve ne shortunuza ne koyabilirsiniz? Mesela Toca Life'da bir şey yaptım. Toca Life'ın yeni güncellemesi, incelemesi, ince incelemesi kısa bir short şeklinde. Fakat siz buraya e, ne diyeyim, e, nasıl örnek verebilirim ki? Bir dizinin mesela editini koyarsanız o dizinin editinden size abone olacak bir, birkaç kişi olacak ve yine de e, onlar sizin Toca Life videolarınızı izlemeyeceği için YouTube abonelerinizi çekecek. Madde altı. Video atacağınız belirli bir gün olsun. Bu şu şekilde, mesela e, siz mesela hafta içi hafta içi günlerde müsait olmayan bir insansınız ve şu şekilde yani mesela okulunuz var, sınavlarınız var e, veya çalışıyorsunuz, bilmiyorum ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz ama e, büyük ihtimalle hepinizin okulu vardır ve şey diyorsunuz mesela ben cumartesi günleri video atabiliyorum. E, mesela şu an ben on beş tatilde olmasak ben de sürekli cumartesi günleri video atıyordum. İşte o günü belirleyin ve sürekli cumartesi günleri video atın. Böylelikle fanlarınız, fanlarınız veya izleyicileriniz cumartesi günü kanalınıza girip aa acaba video attı mı diye bakacaklardır. Ee, yani belirli bir video attığınız gün olsun. Madde yedi. Videolarınızı editleyin. Şimdi bu şu şekilde. Mesela siz bu videoyu şu an izliyorsanız büyük ihtimalle bilin ki ben bu videoyu editlemişimdir. Çünkü ben bütün videolarımı ama bütün videolarımı editliyorum. Edit nedir? Yani şu şekilde sorarsanız nasıl edit yaparız, ne yaparız, ne ederiz? Şu şekilde edit, e, Edit herhangi bir videolar. En basiti şudur editin. Siz birkaç tane ekran görüntüsü alırsınız. Bu video olabilir. Sonra fotoğraf olabilir. Onları yan yana dizersiniz ve birleştirirsiniz. Sonra geçişler eklersiniz. Efendime söyleyeyim. Böyle komik bir yer olur. Oraya sansür falan koyarsınız. Böyle komik komik şeyler, güzel insanların dikkatini çekebilecek editler yaparsınız ve videolarınızı güzelleştirirsiniz. Bu videoları editlemek neden önemli? Videonuz çok akıcı olur ve mesela ses falan eklersiniz böyle gergin yerlere falan ve videonuz akıcı olur. Mesela arkaya böyle sıkıcı yerlere arkaya küçük bir fon müziği koyarsınız ve daha güzel olur. Bu yüzden videolarınızı editleyin. Size video editlemek için bir uygulama öğrenirsem kesinlikle CapCut olur. CapCut'ta e, ben CapCut kullanıyorum. üç yıldır falan. Gayet memnunum ve CapCut kullanabilirsiniz, yani öneriyorum. Şuraya da CapCut koyayım. Evet, zaten bu ihtimalle ben bu videoyu da CapCut'la editleyeceğim. Madde sekiz. E, kapak fotoğraflarınıza özenin. Yani kapak fotoğraflarınıza özenin derken şöyle demek istiyorum. Mesela bir kapak fotoğrafı yapacaksınız. Yapmamazlık yapmayın. Mesela çoğu e, doğrulama yapmayan Tokatuber şöyle yapıyor. Hiç kapak fotoğrafı koymuyor ve videonun herhangi bir yerinden bir fotoğraf geliyor. Bu hiç doğru bir şey değil. Mesela kapak fotoğraflarınızı ilgi çekici yaparsanız, mesela e, böyle ilgi çekici, insanların dikkatini çekecek, tıklama isteği uyandıracak kapak fotoğrafları yaparsanız hem videolarınız daha çok izlenir hem de kaliteli içerik yapan bir Tokatuber olursunuz. Madde dokuz. İnsanlardan video çalmayın. Şimdi bunu şu şekilde söylemiyorum. Ee, mesela bu bir akımdır. Akım nedir? Mesela e, nasıl anlatabilirim? Elimdeki içecek bir akım ve herkes bu içeceği deniyor. Dubai çikolatası gibi düşünün. Dubai çikolatası bir akımdı ve herkes bunu deniyordu. Siz bunu Toca Life'da yaparsanız bu bir sıkıntı çıkarmaz. Yani onun Toca Life versiyonunu çekmişsiniz ve bundan hiçbir sıkıntı çıkmaz. Mesela benim lisenin konser kıyafetlerini kopyalıyorum videosu. Bunu daha önce Jennie mi Jisoo mu üstünde Meryem Can yapmıştı. Onun da videosunu koyayım. Evet, Meryem Can da bu videonun aynısını yaptı ama ben bunu Toca Life'da yaptım. Yani insanların içeriklerini çalmayın. Daha önce yapılmış bir videoyu yapabilirsiniz. Bu çalmak değildir. Ama siz akım olmayan bir videoyu ve mesela e, telif hakkına girebilecek bir videoyu çalarsanız bu sıkıntı çıkarır. Ve ben mesela o Meryem Can'ın videosunu kendime göre uyarlayarak çekmiştim. E, mesela o videoda Meryem Can sanırım öyle yapmıyordu. Evet, ben izlemiştim çok eskiden o videoyu. Ama ben o videoyu daha çok kendime göre uyarlayarak yapmıştım. Mesela benim yanımda Aspenya diye bir kız vardı ve o bana yardımcı oluyordu. Böyle bir video olmuştu benim videom. Ve ben o videoyu Meryem Can'dan çalmamıştım böylelikle de.
Yani video çalmayın. O videoyu kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Bu bir suç değil. Fakat siz direkt videonun aynısını yaparsanız kelimelerine kadar bu gerçekten video çalmak olur ve zaten telif hakkına girer. Telif hakkına girdiğinde de YouTube videonuzu kaldırır. Madde on. Kimseyle kavga etmeyin. Şimdi diyeceksiniz nasıl kimseyle kavga etmeyin? Bunun tokatuberlıkla ne alakası var? Şimdi şöyle mesela e, size anti hesabı açılabilir. Fan hesabı da açılabilir. Oraya girmeyeceğim. Onlar açılabilir. Size anti hesabı açılabilir. Benim bir antim var gerçekten. E, gözlerinizden öper. <laughs> O antim ben mesela o antinizle kavga etmeyin. Onu umursamamazlıktan gelin. Zaten bir insana verebileceğiniz en büyük ceza budur. Ona kızarsanız, sinirlenirseniz o şöyle düşünür. Beni umursuyor. Ve böyle saçma sapan videolar yapmaya, sizi çıldırtmaya devam eder. Ama siz onu hiç takmazsanız ve dümdüz devam ederseniz, hatta onun yorumlarını da silebilirsiniz. Onun yorumlarını silip onu kale almazsanız o kişi sizin yüzünüzde yok gibi olur. Mesela ben onu hiç takmıyorum. Ve bana göre öyle biri yok. Ee, bu videoyu da izliyorsan teşekkür ederim bana izlenme kazandırdığın için. Başka da bir şey demiyorum. Ve bu anti de olmayabilir. Mesela herhangi bir tokatuber'la da kavga edebilirsiniz. Etmeyin. Tokatuber'larla aranızı iyi tutun. Yani çünkü kavga ederseniz hem sizin adınız kirlenir, hem e, sevilmeyen bir tokatuber olursunuz. Hem de mesela şöyle olur. Birine gidersiniz yorumlarda e, kötü bir söz söylersiniz. Sonra şöyle derler. İşte bu tokatuber öyle biri. Bundan abonelikten çık yani. Ne kadar kötü bir insanmış. Yani o yüzden insanlarla aranızı iyi tutun. İyi tutun dediğimde de böyle her şeyi herkese anlatmayın ama iyi bir tokatuber olun ve insanlarla iyi geçin. Evet, bütün maddelerimiz bu kadardı. Bu on madde inşallah işinize yarar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum T L M F C. Hoşça kalın.